Yakı otu, Kayseri ili Bünyan ilçesi Taçın köyünün ırmağının hemen içinde, taşlar üzerinde gördüğünüz yakı otu. Küçük yakı otu. Yakı otu, küçük çiçekli yakı otu. Evet. Gördüğünüz gibi çiçekleri çok güzel, narin, hassas. Yakı otu, iyi huylu prostat büyümesi, prostat iltihaplanması gibi rahatsızlarda dünyada en etkili üç dört şifalı bitkiden biridir. Bu gördüğünüz çiçekleri, şu gördüğünüz tohuma dönmüş hali. Evet. Evet, tohumlar uçuyor, görüyorsunuz. <laughs> Havalanıyor. Evet, yakı otunun prostat rahatsızlarında etkili kılan nedir? Yakı otunun birleşiminde yüksek oranda beta sitosterol içerir. Beta sitosterol ne işe yarar? Normal olarak prostatın içerisinde, prostatta, prostatın içerisinde iki enzim var. Aromataz, reduktaz. Bu enzimler prostatın büyümesine sebep olur. Enzimleri frenler, azaltırsanız tekrar prostat eski haline döner. İşte bunun birleşimindeki beta sitosterol tekrar prostatın normal haline dönmesini sağlar. Ameliyata gerek yok. Kişi prostat ameliyatı olursa cinsel performansı düşer. Erkeklik gider. Aynı şekilde ısırgan kökü, cüce palmiye, bunların da birleşiminde yüksek oranda beta sitosterol var. Biz ne yaptık? İyi huylu prostat büyümesine karşı cüce palmiye ağırlıklı bir formül geliştirdik. Zabal Forte. Prostat iltihaplanmasına karşı ise yakı otu, cüce palmiye ekstraktı, ısırgan kökü ekstraktı gibi on dokuz çeşit bitki ekstraktından oluşan özel bir formül geliştirdik. Kişi bunu kullandığı zaman probleminden kurtulur. Hürmetler, saygılar.